Takip edeceğimiz en önemli işlerden birisi Türkiye'nin CDS puanı 350'lerin altına düşüyorsa bir umut var demektir. Çünkü o CDS'i alıp satanlar gelişmeleri senden benden iyi takip ederler. Türkiye'nin dövize ulaşıp ulaşmadığını senden benden iyi görürler. İki, Fitch Türkiye'nin kredi notunu, kredi notu değil de görünümünü bir öncekini negatif olarak açıklamış. Şimdi durağına geçirse bile bu iyiye gidiş demektir. Tamam. Yani negatiften durağına geçirmek bile bir iyi algılanıyor demektir. Türk bankacılık sisteminin ayakta kaldığını söylüyor demektir. Cevdet Yılmaz'la Mehmet Şimşek halkın ve kamuoyunun karşısına çıkıp milleti ikna edecek mi göreceğiz. Orta vadeli planı açıkladıklarında yurt dışındaki girişimlerinden para gelecek mi? Para gelecekse, gelme ışığı varsa önümüzdeki ayın bu ayın 21'inde faiz artışlarına rasyonel bir şekilde devam edilecek demektir. Dolayısıyla bankalar faiz artışlarıyla ellerini rahatlatınca KKM'den döviz dönüşümlerini daha rahat sağlayabilirler. Merkez Bankası'nın döviz rezervleri yurt dışından gelecek paralarla güçlenirse içeride KKM'cilerin döviz talebi azalır. Bütün bu değişkenler döviz kurunu belirleyecek unsurlardır. İthalat, ihracattaki açık ve dış ticaret açıkları kısa zamanda halledemeyiz ama hiç değilse bu açıkları finanse edebileceğimizin anlaşılması da döviz kurlarını belirleyici bir etkendir. Bunu da göreceğiz. Sonra oturup diyeceğiz ki Ferit, tamam yıl sonunda dolar 50 TL olmayacak, merak etmeyin. Veya diyeceğiz ki ya bu gidişat kötü, bıçak sırtındayız, bıçak sırtında gidiyor. Dengeler her an bozulabilir. O zaman da tahminimizi, öngörümüzü, yorumumuzu revize ediyoruz diyeceğiz. Tamam.
Peki Rubil abi, şimdi ben tabii bu kanalda elimden hele ki seninle yaptığım programlarda elimden geldiğince daha böyle magazinsel ya da reytingsel konulara daha az gireriz biz seninle. Hep teknik konuşuyoruz. Daha teknik bilgiler de veriyoruz. Şimdi hani demin dedim ya izleyicilerimizin sorularına da biraz bakacağım diye. Şimdi demin de gördüm, haklı bir izleyicimiz. Şimdi son dönemde dolar 100 TL olacak şeklinde başlıklar atan işte yayıncılar olsun ya da işte yorumcular olsun var.
Reytingçiler var, reytingçiler.
Evet, görüyorum şimdi bu şeyleri. Ya işte bizim de bu tarz yorumlarımızı, daha ayağı yere basan yorumlarımızı bilen bazı izleyicilerimiz tabii ister istemez kafası karışıyor insanların. Yani bu dolar 50 TL olacak, 100 TL olacak, yakında olacak gibi yorumlara karşı sizin yorumunuz nedir gibi şeyler görüyorum. Tabii dolar 100 TL hani böyle giderse olur mu?
Doğru.
Olur.
50 lira olur, nasıl olur biliyor musun? Az önce saydığım bütün değişkenler var ya, Bütün parametreler, bütün dinamikler var ya, onların hepsi üst üste berbat hale gelirse 50 değil daha fazlası olur.
Evet.
Az önce saydıklarım var ya, o saydıklarımı üst üste koysun herkes.
Evet.
Onların hepsi birden çok berbat hale gelirse, öngörmediğimiz kadar kötü olursa o zaman 50'yi de konuşsunlar, 60'ı da konuşsunlar. Zaten kimse o tarihte seviyeyi tahmin bile edemez. O ayrı bir şey. O başka bir faza geçmek demek.
Evet, o ayrı bir şey. Ama bunun için şöyle belki bir yorum yapabiliriz. Diğerlerinden farklı da olsun Rubil abi. Özellikle yerel seçimlere kadar bir politika, bir doları tutma planını yapmış olduğunu düşünüyorum ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Biraz geçmişten onu tanıyorsak. Yerel seçimlere kadar da böyle bir kur şoku anlamında tabii yükselişler olacak.
Sanki bir para buldular gibi Ferit, bilmiyorum, hissediyorum.
Bu kaçın. Heh, evet.
Bir kaynak buldular gibi. Bir döviz girişi, sıcak döviz girişi sağlayacak bir girişimleri, bir söz almışlıkları var gibi davranıyorlar. Yoksa bak söylüyorum, o %7,5'luk faiz artışına kimse Recep Tayyip Erdoğan'ı ikna edemezdi diye bir kanaatim var. İkna edemezdi kimse o 7,5'a yoksa.
İşte Mehmet Şimşek'in Goldman Sachs'la yapacağı görüşme bundan önemli. Belki bir söz vermiş ya da bir söz almış olabilir. Ama o sözünü de yerine getiremezse Mehmet Şimşek için bir de evet, hem Mehmet Şimşek'in vay haline hem de bizim vay halimize.
Vay halimize. Onun da vay haline, bizim de vay halimize.
Çünkü Erdoğan'ın hem Mehmet Şimşek'e görevden alması hem de o 14 Mayıs'dan önceki seçim politikasına geri dönmesi anlamına gelebilir ve böylece yerel seçimden sonra Türkiye'nin yani umarım olmaz ama ciddi bir yani ekonomik kıyamete doğru bizi götürebilir.
Yerel seçimden sonra artık IMF'i konuşmaya başlayabiliriz.
Evet, IMF'i
O zaman IMF'i konuşmaya başlayabiliriz.
konuşmaya başlayabiliriz.
Rutin geliş gidişler değil artık. Ondan sonra başka iş için gelip gidebilirler. Baksana Ferit, yani hep atlıyoruz. Ya Amerika'nın en büyük uçak gemisi Akdeniz limanına, Antalya limanına geliyor. Büyük Amerikan Büyükelçisi damadı oraya özel olarak davet ediyor. O davete iki tane Türk general damadın sanki resmi sıfatı varmış gibi ona eşlik ederek o davete icabet ediyorlar. Gemiyi gezdiriyorlar. Sunum yapıyorlar. Yani bunlar bir şey söylemiyor mu sana? Şimdi muhalefet partilerinin herhangi birisinin genel başkanına Amerikan Büyükelçiliği bir tatbikatı gemiye değil, izlemeye davet etse ne olurdu bir düşün. Ne yaparlardı onu?
Kıyamet.
<laughs> Yani bu prezentasyonuna bakar mısın? Bu PR çalışmalarına bakar mısın? Bir şeyler oluyor yani. Bir şeyler oluyor. Ortak tatbikat yapmışız. Sen herkes de zannediyordu ki bilmem uzaydan çubuklar atacaklar, iklimi değiştirecekler, deprem yaratacaklar falan filan. Değilmiş meğerse. Adamlar ortak tatbikat için gelmişler ya. Yani
Onlar bizim şey, neydi? Ne Anadolu gemisi vardı ya.
TC Anadolu.
TC Anadolu, onunla ortak bir tatbikat yapmışlar Akdeniz.
Ortak tatbikat yapmışlar.
Evet.
Sonra bizim Türk uçakları tatbikat sonrası selamlama uçuşları yapınca da Amerikalıları selamlama uçuşu teamüldendir. Bizim aklı evveller, yandaşlar, havuz medyası Amerikalılara nasıl uçuşlarda ders verdik diye de fiyaka yaptılar. Böyle bir tuhaf bir haleti ruhiye içinde o cenahta. Ya, teamüldendir ya. Ortak tatbikattan sonra selamlama uçuşları yapılır böyle. <laughs> Bu da tuhaf bir iş yani.